Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün kardeşim ve ben oyun videosu çekeceğiz.
Aa, evet, oyunun ismini de tabii siz ekranda anlıyorsunuzdur. Among Us.
Şimdi play diyoruz.
Şu moda girelim.
Biliyoruz. Sence yorumlara yazın, kaça gireyim? beş mi, dört mü, üç mü, iki mi, bir mi? Bunlardakiler. Hmm, yorumlara bakıyorum da şu an bakamıyorum.
Bence bence beşe gir.
üçe, dörde gireceğim. dörde girdim arkadaşlar ben.
Arkadaşlar bu arada yanlış da
Siz olsaydınız hangisine girerdiniz? Hey, benim rengim bu değil. Beyazı kapmamışlar değil mi?
kapmamış.
Oyun başladı neredeyse.
Arkadaşlar neyse hadi başlayalım.
Kahverengi de olur.
Bakalım imposter mı olacağız yoksa masum. Bakalım. Imposter!
Imposter'dım.
Eylül. Bunu ben oynayabilir miyim? Lütfen. Ya lütfen ama imposter oynamayı ben çok seviyorum.
Ben daha çok. Ya karşım.
E burada onu öldürüp vente gir. Ama bir kişi daha var. E buradan vente gir. Tamam.
Burada hiç kimse yok. Başka bir yere git.
E buranın yakınlarında birisi vardı. Arkadaşlar şimdi ben birilerini
Hadi bakalım. Öldürecek birileri var. Mı bakalım. Aha mor. Mor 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 mor.
tek başına
Tek başına koş koş koş. Umarım bu videoyu izlemiyorlardır.
kaçtı.
Nereye gitti o? Görenler söylesin, aha burada.
Evet kaybettim. Evet orada. Saldır Eylül.
Ama şüphe eder. Bekle.
Öldür. Ey öldür, orada vent var sonra.
Başkası var. Bastı.
Ama bizden şüphelenmeyecek tabii diğerleri. Bu kaç kişi?
Evet. Dört. Dört kişilik açmıştı haritayı.
Ha, sen zaten impostersın. Üç kişi var yani haritada. Bence pas geçerler.
Hı hı. Hiç kimse ölmediği için.
İstemiyorum şu an.
Ben pas geçeceğim.
Bana şu an istemiyorum.
Sus hadisi. Bana bir tek mor vermiş çünkü mor onu takip ettiğim için mor eğleniyor bu arada.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar gör, gördüyseniz mor daha demin üzüldü.
Görüyorsunuz her şeyi. Neredeyse.
Şimdi görev yapıyor gibi yapacağım. Arkadaşlar. Aa, birisi kalmış mı burada? İki kişi var. Hala. Ya niye bastın?
Tamam.
Hiç kimse ölmedi.
E zaten bir kişi elenirse ne olur biliyor musun? Bir şey elenirse kazanırız.
Hadi. <coughs> Evet kazanırım. Tabii ben öldürürsem. Hadi. Bu sefer bu çok sıkıcıymış neredeyse.
E bence beyaza oyu ver.
Hem basan.
Evet. Beyaza oyu ver.
Mavi hala vermedi.
Evet. Hadi mavi vermesin.
Şu an karar veriyorum kime versem. Sonuçta kendine veremiyor. <laughs>
Evet arkadaşlar. Böyle oyunda kendine verme var.
O zaman ben kendime vereyim. <laughs>
Niye?
Neredeyse.
Kendi posterını öldürmek mi istiyorsun?
Neredeyse.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Hadi bakalım.
Ya hocam mavi artık versene ya oyunu. Oyunu. Oyun bitti. Biz kazandık.
Şimdi uzunluk alacağım ya.
Eyvah sıra bende oynamasınız. Sıra ben oynayacağım.
Karşı benim telefonum. Hem bu benim yerimde. Ben izin vermedim olmaz.
Yani ben oynamak istiyorum ama. Lütfen ya. Bir seferlik. İlk sen kendini do beyaz yap. Beyaz bak bırak bırak. Aha. Arkadaşlar bir şey yok. Kartını beyaz ne yapacaksın?
Tamam, süre kaç kalmış? Herkes çıkmış oyundan.
Burası sana kalmış.
Ben de çıkayım. Ben kendi haritamı kuracağım ya.
E kendi haritanı kurunca zaten hiç kimse gelmiyor.
Bana ne? Ama kuramıyorum ki. Neyse.
Ben nasıl kuracağız biliyorum. Nasıl
Ben de biliyorum.
E o zaman niye kuramıyorsun?
Açtım işte, al.
Tamam. Bak hiç kimse gelmiyor.
Gelir. on dört kişilik.
Oo.
<coughs> Umarım gelir. Bekliyorum. Gelmezse de gelmesin. Ben de onların haritasına gireceğim. Ben onların haritasına gireceğim kanka. Hiç kimse gelmiyor. Hoppala.
on beş kişiliğe gireceğim. Şu iki kişiliğe.
Ey sorun
on beş kişilik iki kişi varmış. Yokmuş. Ben girince iki kişi sayılıyormuş. Hadi. Ben karakterimi...
Ne yapacaksın?
Tamam. Şapkamı çıkartmayı unutmuşum. Şapkamı takmayı. Ve şunu da çıkartmayı. Çıkart. Ben karakterimi ya da başka bir şey yapmaktan vazgeçtim. Şunu alacağım.
Abi birisi geldi Eylül.
Hı hı, birisi geldi. Fark ettim.
Sesi duydum. Ama bizim arkamıza hiç kimse gelmiyor be.
Hı hı, neyse.
Aa, e, evet çilek renginde yapmış kendini.
Hı hı. Karakterim bu.
Ve çok tatlı olmuş. Ay şu an girebiliyoruz.
Ben gir giremiyoruz kardeşim.
Aa, evet bir kişi çıktı. Bir kişi çıktı diye girebiliriz. Yok yok girebiliyorduk aslında. Bak girebiliyoruz şimdi. Tıkla. Bak onun. Aa, başlıyoruz zaten. bir iki üç başla. E, şu kısmını daha gelme. Niye şişiyorsun önceden? Ya, e zaten iki kez imposter olman imkansızdı.
Hı hı. Neredeyse. Acaba
Nasıl ben babamın telefonunda oynayacaktım. Arkadaşlar ben gidiyorum. Tamam mı? Sizden videoyu idare edin.
ben bu görevde çok kötüyüm.
Arkadaşlar sizden sizi idare edin videoyu.
Bu görevde çok kötüyüm. <gasps> Koş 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 koş. Arkadaşlar sarı.
Ananı.
Ne yaptın?
Şey ben imposter'ı kazandırmadım. Ayağım kaydı.
Düzgün yürü.
Ya dur yapayım. Arkadaşlar dur.
Sorun yok. Onlar anlamıyor. Neredeyse. Tamam. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Yorumlara yazın. Hangi oyun oynayayım? Size oyunlarımı tanıtmıştım. Ama bu sefer oyunlarım değişti. Değil mi?
Evet.
Bu sefer de tanıtayım. Hiç kimse gelmeyecek. Arkadaşlar. Heh. Oyunlarım. Bunlar değişti arkadaşlar. Yani azaldı, değişmedi. Ama birazcık değişti de. Among Us var ve Minecraft var.
Ama hangisi pembe?
Şimdi Among Us'a devam ediyorum. Yorumlara yazın ha, bekliyorum. Like ve abone atmayı da unutmayın.
Bir de zil tuşunu açmayı.
Hmm.
Yoksa gelen videolarımızdan
Arkadaşlar sence kendi haritamızı açarım mı?
arkadaşlar ayrıca zil tuşunu da açmayı unutmayın.
Söyledim.
Yoksa videolarımızdan hemencik haber, haberdar olamazsınız.
Lütfen arkadaşlar.
Videolarımızı beğenin ve abone olun.
Sizin için çok uğraşıyoruz. Bak. Sizin için her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Yani video bile çekeceğiz. Az videomuz olsa bile artık çoğalacak. Hep bir sürü şeyim var. <laughs> Yani TikTok'um. Bilirsiniz. Şimdi bu kadar sohbet yeter.
Arkadaşlar
Şimdi giriyorum.
arkadaşlar arkadaşlar şey bu videoları çekmeden önce de eskiden bizim bir TikTok hesabımız vardı. Bu videoları çekmeye başlamadan önce bir TikTok hesabımız vardı. Ona bir sürü videolar atardık.
Çok hızlıyım.
E ben de oyunda o kadar hızlı oluyorum ben.
Niyeyse. Hı. Karakterimi değiştireceğim ben. Asker yapacağım kendimi. Hey ben şey yapmayı unuttum. <clears throat> Asker yapmayacağım ya da.
Sen bilin. Gerçek kulağına bir şey diyor.
Hayır ya, hiçbir şey demedim değil mi? Bitti.
Neredeyse karakterimi yaptım. Düzgün otur otur. Masumum. Ama ilk başta şey olmam. Imposter.
Evet.
Oyunda da çok hızlıyım. Beni katil sanacaklar. Umarım yine sarı katil değildir. Oo, çok hızlıyım. Ben kırmızıdan şüpheleniyorum. <clears throat> Sarıyı takip ediyor. Koş koş koş. <clears throat> Bastım arkadaşlar.
E niye bastın peki? Benim oyun almıyor bir türlü. Ben kendi haritamı açacağım. İki impostor olsun. On üç kişi.
İlk defa oynuyorum. Haberleşiyorum yani. İlk defa oynamıyorum da ilk defa haberleşiyorum. Ya ben de haber vereceğim ya. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Kırmızı katil. Kesinlikle.
Arkadaşlar kimin katil olduğunu yorumlarda düşünün ve yorumlara yazın.
İki tane kırmızı nasıl oldu benim? Ha, bir tanesi sarıymış.
<laughs>
Neredeyse.
E gözlerim mi görünüyor?
Kırmızı gibi gördüm de.
Hı, tamam.
Arkadaşlar bunlar hep İngilizler mi oynuyor ya? Hiç Türkler oynamıyor. Türkçe yok. Türkçe yok. Hep İngilizce. Ya da İngilizce yazıyorlar. Türkler var.
Arkadaşlar kuş, arkadaşlar kuş sesleri duyuyorsanız o sesler benim oyunumdan geliyor.
Nereden bilelim?
Ben de başka oyun oynuyorum.
Tamam neredeyse. Videoyu sonlandırıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz.